Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani o Angry Neighbor nasıl bitirilir onu size göstereceğim. Şu kutuyu bir at ya. Kutuya ihtiyacım. Evet, ilk böyle yapıyorsunuz. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Ondan sonra sleep diye yatıyorsunuz. İlk yapacağınız şey sadece şunu aç. Ondan sonra Angry Neighbor'a oraya git. Yakalanmadan. Bir şuraya da alayım ben. Ondan sonra böyle gidin. Eve geri gidin. Dur alayım. Ondan sonra girin eve arkadaşlar. Şurayı bir kırın. Kırdıysanız ondan sonra anahtarı alın. Ondan sonra zaten ne yapacağınızı biliyorsunuz. Anahtarı açacaksınız. Evet. Böyle çıkın yukarı. Ondan sonra şu sandalyeyi bilmiyorum, belki masaya da çıkabilirsiniz. Hatta ben şöyle alıyorum. Aldı mı? Ha, almış. Evet, böyle oldu. Kürek de böyle. Bu da sonsuzluk küp zaten biliyorsunuzdur. Evet. Ondan sonra Angry Neighbor'ın evine gidin. Arka bahçeye gidin. Ama ilk arka bahçeye Elyesa falan diyor burada. Düzgün durar mısın? Allah'a şükür. Evet, böyle ata ata ben gideceğim. Kapıyı öküz mü? Şöyle. Düşmeyin. Aa, şöyle.
Oh. Evet böyle. Ondan sonra ay. Şuraya ya. İşte buraya geldiniz. Bu kutuyu aldınız. Böyle çık. Niye şimdi böyle bir şey yaptın? Heh. İşte burayı bir saat uğraşacağız ya. Arkadaşlar ben burayı yapayım geliyorum. Evet arkadaşlar çıktım. Şimdi ondan sonra şu kutuyu açtım. Böyle çıkın. Ondan sonra şöyle gidin. Bakın öyle gidiyorsunuz. İlk buraya geçmeden şöyle şunu atın. Ondan sonra böyle geçin. Açın kapıyı. Mavi sonsuzluk küpü göreceksiniz. Evet. Mavi sonsuzluk küp. Yanlış duymadınız. Mavi sonsuzluk küp. O da böyle. Bakın. Böyle uzağa atıyor. Oy. Lan. Şuraya ondan sonra bu küpten koyun. Veya böyle de çıkabilirsiniz. Neyse o küpten koyun. Yani kırmızı küpten. Ondan sonra öyle çıkın. Oyunu bitirmek çok kolay. Ondan sonra buraya geldiniz mi? Şurada bir çıkıntı olacak. Hop buraya geliyorsunuz. Açtınız mı? Burada da yeşil sonsuzluk küp var. Bunu alıyorsunuz. Alın işte oyun bitti. 5 dakikada bitirdim oyunu arkadaşlar. Ay buna uçuluyordu. Ben buna uçmuştum bir kere. İşte bu da böyle işe yarıyor. Böyle çıkabiliyorsunuz ya. Bakın uçtum. Bu kadar yükseğe çıkabiliyorsunuz. Bu da böyle uzağa atıyor. Bu uzağa atıyor. Bu yakına atıyor. Bu yeşil çok güzel bir şey. Bu uçabiliyor. O yüzden ama ben mavi değil daha çok seviyorum. Bence daha. Baksanıza. Neyse gidelim. Aracımıza bakmadık.
Plunged right back
Aracımıza bakalım, araba falan çarpmasın ama. Hatta hepsinden şöyle koyalım. Hatta bizim eve şöyle hepsinden bayağı bir koyalım. Ki ölünce buradan de geri alabilelim. Ay, kapının önüne koymak. Evin içine de koymuştuk zaten. Evet. O kırmızıdan koyalım. Evet, böyle koyalım. Bir sürü. Tamam. Şimdi yeşilden koyalım. Evet. Uçtum. Arkadaşlar. Bu insin, geliyorum. Evet arkadaşlar. İndik. <laughs> Bir daha yapayım mı? Ay, uçamadım. Havada koydum lan bir sürü. Ama nasıl uçtum? Evet, böyle. Hemen girelim şöyle. Ay, arabamızı araştır. Kesin arabanın bagajında crowbar vardı. Hatırlıyorum, evet. Bagajda crowbar var. Aç. Bagaj açılmıyor. Ne alaka böyle? Arabanın içinde niye bir şey var? Allah Allah. Çok değişik. Neyse. Bu komşuyu şimdi sıçtığımın komşusu.
Pelted with a genuine tropical downpour.
Mal.
Some parts of town got as much as 6 inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores of cars were soon stranded on the roof.
Burada mı? Yok. Şimdi sen görürsün komşu. Evet.
Water started rising up. We had no other choice but get out of the car and hang on a tree.
Oyunda böyle bitiyor galiba.
We were just holding on in the branches.
Allah ekber çarpsın.
And there was no tree, nothing around us.
Biz hemen mavi blogeri alalım. Evet. Evet, evinin içine bir sürü koyacağım. Evin içi dolsun. Hatta kapısına yapalım. Garajı zaten öncekinde de yapmıştık. İçeriği tamamen doldurmuştuk yani. Aa, hadi balkona denk getirelim. Oha ya, ta nereye? Yuh.
Hepsi buradan cumburlops buraya düşüyor. <coughs> Evet. Evet. Öyle. Hatta biz yeşille bir uçalım. Şu Angry Neighbor'ın
And here, a news cameraman jumped from his helicopter into 5 feet of water.
Oy. Lan. Kaldım. Aha, uçamıyorum. Uçma gücüm bitti. Oha! Aha, kaldım. Arkadaşlar böyle kaldım. Neyse atlayayım bari. Arma gidiyorum. Evet, çatıda bloklar. Arkadaşlar bakın uçan kareler. <laughs> Uçuyor kareler. Uçuyor kareler. O nereye düşüyor lan? Ana bizim evin oraya düştü hepsi. Tı. Şöyle yine uçan kareler yapalım. Uçan kareler. Aha. Bu sefer de Angry Neighbor'ın eve geliyor. Hey, hepsi buraya düşüyor. Bakın. Hey. Abi bu sefer de benim eve uçan kareler. Uçan bir sürü kare. Ana benim eve düşmedi. Uçuyor uçuyor. Nereye düştüm bu? Ana çok güzel bir yere düştüm bu. Burası nere bu? Gelmeye hazır değilim. Tamam bir dakika şimdi bir şey. Heh. Bak. Angry Neighbor salak mısın? <laughs> Harbi çıktım. Evet.
Bak bak bu per. Oo tam. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Şöyle uçalım. Hatta uçmamıza gerek kalmadı.
Another. Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour.
Aa! Çok güzel bir yere düştüm.
Some parts of town got as much as 6 inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores of cars were soon trapped, their occupants stranded on the roof or in nearby trees.
Evet. Üçüncü kattayım. Tamam. Çok iyi.
We were in the car and all of a sudden the water started rising up. We had no other choice but get out of the car and hang on.
Aa! Bakın burası. Tamam, buradan uçarak. Hatta dur. Ha, burada uçamıyorum çünkü. Dur. Koy. Uç. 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 Ben? Neyse. Hop. Allah! Hop. Düşüyordum. İpin oraya gidelim. İpin olduğu yer nere? Bura. Tamam. Ya ipin olduğu yer burası değilmiş. Uç. Yok. Uçma özelliği çok güzel. Lan ipin olduğu yer mi? İpin olduğu yer. Bura. Evet. Şimdi kır. Şey değil mi? Tahta. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadarlık olsun. Nasıl bitirildiğini gösterdim. Böyle bitiyor işte. Böyle bir sonu var. Bence güzel yani. Abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Bay bay.